anında bırakmayan bir Samsunspor vardı. E, maçın e, kadroları, e, ilk değerlendirmeler senden almak istiyorum Yücel Hocam.
Evet sevgili Orhan, müthiş bir sonuç, müthiş bir oyun, müthiş bir istek, müthiş bir arzu. Ee, ilk önce on ikinci adamı tebrik edelim. Onlar bugün müthişti.
Evet.
Ee, özellikle on ikinci adam dehşetti, inanılmaz güzel şeyler yaptı. Ee, ve tabii iki ikilik skor, kimsenin beklemediği bir skor ama biz bekliyorduk. Niye bekliyorduk? Bu çocuklar müthiş atletik yapılarını, e, Thomas Reis'in inanılmaz taktik e, disiplinini ortaya koydular. E, ve zaten e, baktığımızda artık Samsunspor'un bir ilk on biri var sevgili Orhan. İlk on biri saydığımızda e, hepimiz şunu çok iyi biliyoruz ki Samsunspor'un e, hangi kadroyla çıktığı bir bakalım.
Evet.
E, kalede Okan, e, her iki takım da e, bir dört iki üç bir sistemini tercih etti. Mourinho'nun takımı da Thomas Reis'in takımı Samsunspor'umuzda e, bir dört iki üç biri tercih etti.
Evet.
Artık Samsunspor'un e, ilk on biri tamamen netleşti. E, kalede Okan, sağ tarafta Zeki, solda Bola, merkez stoperler Şatka, Van Drongelen, hemen önlerindeki ikili Bennacer, Ençam. Bu ikili de gerçekten iyiydi. E, defans olarak da herkes görevini yaptı.
Evet.
Sağda Muya, e, solda Emre, e, santrafor arkası Holse ve Maji. E, haftalardır ortada olmayan Holse bugün golle geri döndü. E, pozisyonlarla geri döndü. Tabii e, Muya'ya kötü bir e, sakatlık var. İnşallah e, kötü bir sonuçla sonuçlanmaz. E, erken değişiklik yapmak zorunda kaldık sevgili Orhan. E, tabii e, Fenerbahçe'nin de hemen kadrosunu getirelim.
Evet. Evet.
E, Fenerbahçe'nin de kadrosu e, beklediğimiz üzere e, Fenerbahçe'de özellikle e, yine Mourinho bir dört iki üç biri tercih etmişti. E, kalede Livakovic, sağda Mert, solda Oosterwolde, merkez stoperler Beka Djiku, önlerinde Fred Amrabat, e, hemen onların önünde sağda Tadic, solda Kostic, e, onların yanında Szymański ve en önde Edin Dzeko vardı. Sevgili Orhan, e, maç e, beklediğimiz gibi başladı. E, tabii ben şunu söylemek istiyorum özellikle. E, Samsunspor'umuz hiçbir şeyden e, vazgeçmiyor. E, özellikle bakın Samsun Yeni on dokuz Mayıs Stadyumu'nun güzelliğine bak sevgili kardeşim. Bugün on ikinci adam sahaya gelmiş.
Evet.
Koreografilerini müthiş yapmış. Daha ne olsun?
Müthiş bir koreografi vardı Yücel Hocam.
E, yakında da evet yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet Bayramımız var.
Evet.
Onun için de çok güzel, anlamlı koreografiler yaptılar. Müthiş bir e, seyirci var. Hem biz ilk beşte olmamız takım olarak hem de seyirci olarak ilk beşte olmamız tesadüf olamaz. E, olmadı da bunun işte kanıtı burada sevgili Orhan kardeşim.